11'e bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayılarını tahtaya yazan matematik öğretmeni bir öğrenciye bu sayılardan ikisini seçip çarp demiştir. Öğrenci seçtiği sayıları söylemeden sadece çarpımın sonucunu öğretmene söyleyince öğretmen bu sonuca göre seçmediği 4 sayının toplamının tek sayı mı yoksa çift sayı mı olduğu bulunamaz demiştir. Buna göre öğrencinin öğretmene söylediği sonucun rakamları toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şu 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'den 6 çarpı 7 bölü 2 21'dir. Yani tektir. Yani seçtiği iki sayının toplamıyla seçmediği 4 sayının toplamı neymiş? Tekmiş. Öğretmen demiş ki seçmediğin 4 sayının toplamının tek mi çift mi olduğunu bulunamaz demiştir. Bulunamazsa o zaman bu da bulunamaz. Sonuçta mesela bunu çift olarak bulsaydı, buna çift deseydi bu tek olurdu. Bu tek olsaydı bu çift olurdu. Tek artı çift tektir sonuçta. Dolayısıyla seçmediği 4 sayının toplamını bilmiyorsa seçtiği iki sayının toplamını da bilemez öğretmen. Dolayısıyla öyle iki sayıyı çarpacağım ki toplamının sonucunun tek mi çift mi olduğunu bulamayacağımız sayılar olmalı. Mesela çarpımın sonucunu öğretmene 5 deseydi öğretmenler ne derdi? Bu çocuk 1 ile 5'i seçmiş, toplam 6 çift derdi. Öğretmene deseydi ki 20 deseydi, bakın burada 20 tek türlü yazılıyor. İki sayının çarpımı biçimde tek türlü yazılıyor. 4 kere 5 şeklinde yazılıyor. 4, 5 daha 9 tek derdi. Demek ki çarpımın sonucu tek türlü yazılmayan, iki türlü yazılabilen sayılara bakacağız. O sayıların da birisi 6'dır. Bir 2 kere 3 diye yazılır. Bir de 1 kere 6 diye yazılır. Bir de 12'dir. 12'de bir 3 kere 4 diye yazılır. 6 kere 2 diye yazılır. Başka böyle sayı yoktur. Diğerlerinin hepsi tek türlü yazılır. Mesela 6 kere 5 30. Tek türlü yazılır. Başka iki sayının çarpımı 30 olmuyor bakın. Şimdi öğrencinin seçtiği sonucunu söylediği sayı ya 6'dır ya 12'dir kesin. Şimdi 6 olsa öğretmene söylese 6'yı, öğretmen diyecek ki ya 2 ile 3'ü seçmiştir, toplamı 5 tek derdi, ya da 1 ile 6'yı seçmiş, toplamı 7 tek derdi. Bakın toplamın sonucunun tek mi çift mi olduğunu buluyor öğretmen. Kesin tek diyor. Dolayısıyla cevap 6 değildir. Mesela bakın 12'yi seçtiğinde 3 artı 4 derdi, 7 derdi tek, ama 6 artı 2 8 çift. Bakın toplamının sonucunun tek mi çift mi olduğunu bulamadı. Dolayısıyla öğrencinin söylediği sonuç 12'dir. Rakamları toplamı da 1 artı 2'den 3 olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.